Merhaba arkadaşlar, ben Aslan Doğan. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde kickboks antrenörü olarak görev yapmaktayım. Online antrenman eğitimimizde bugün sizlere kickboks branşının e, temel duruş ve direkt yumruk çalışmasını göstereceğim. Şimdi önce e, gardımızı, gardımızı alırken sol ayağımız önde, sağ ayağımız geride olmak zorunda. Yani bunu yaptığımız zamanlar e, düz gard olarak e, anlatmış olacağız. Aynı şekilde <clears throat> ayak vuruşumuzu yaparken çok fazla sağa doğru açmayacağız ayağımızı. Çok yakında durmayacak, yani paralel olmayacak. İki ayağımızın üzerinde vücudumuzun dengesi olacak. Bu dengeyi sağladıktan sonra yumruklarımızı kavruyoruz. Çok fazla sıkmadan ve baş parmağımızı dışarıya sadece bırakıyoruz, sıkmıyoruz. Yumruklarımızı kaldırdık. Şu elmacık kemiği seviyesinde dirseklerimizi açmadan topluyoruz. Burada gardımızı sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Yan göstereyim hemen. Sağ ayak geride, sol ayak önde. Yumrukları kaldırdık. Sırtımız hafif öne doğru. Bu şekilde dik kalmayacak. Hafif öne doğru. Başımızı çene e, hizasından çok fazla kaldırmadan bu şekilde rakibimize karşı duruyoruz. Direkt yumruk çalışmamızda ise arkadaşlar direkt yumruğu rakibe doğru düz atarken önce sol kolumuzla sol direği attığımız an belimizi çeviriyoruz, topuğumuzu çeviriyoruz. Vurduğumuz an sağ ayrılmıyor. Çektim, yerime geldim. Ardından hemen sağ direkt yumruğu uzatıyorum. Çekiyorum, yerine geliyor. Bunların ikisini bir yaparken kombinasyonumuzu sol direkt, sağ direkt yumruk olarak yapıyoruz arkadaşlar. Bunları set set yapabilirsiniz. İşte e, süreyle de yapabilirsiniz. Yani elli tane yapıp kollarınızı dinlendirebilirsiniz. Ardından e, saymak yerine de saatle de süreyle de yapabilirsiniz. iki dakikalık çalışma şeklinde olabilir. Evde kalın, sağlıklı kalın.